Evet, şu anda Salda Gölü'nün doğusundayız. Gördüğünüz gibi beyaz izler burada da devam ediyor. Gölün bulutlarımız,
Pahalı, kaliteli silah.
gölün çok güzel bir görüntüsü var.
Bunlar ondan sonra benimki de kitap falan var ama bunu
Evet, kumsala doğru yürüyelim.
İyidir. Forma geçiyor.
Evet, şu anda
Sanki daha ağaç ya daha
size Saldivler denen tarafı da göstereceğim. Şu karşı kıyıda gördüğünüz gibi. Evet, orada suya girmek yasak. Gördüğünüz gibi burası serbest bölge. Genelde insanlar o taraftan geldiği için herhalde o tarafı kapatmışlar. Biraz da kumsalda yürüyelim. Evet, kendine özgü taşları ve ünlü Mars'taki görüntüyle aynı olan NASA'nın da özellikle söylediği beyaz hali görüyorsunuz efendim. Evet. Evet, kıyıya kadar indik. Fakat görünüş o ki burası da çamur gibi. Evet, geçmesi epey problemli. Bakalım geçmeye çalışalım. Ha, burası iyi. Evet, çamur öbeklerini görüyorsunuz. Çünkü su epeyce çekilmiş. Tabii eskiden böyle değildi. Eskiden genel durum olarak suların eksik olması, suların eksilmesi bu hale getiriyor maalesef. Biraz daha girmeye çalışayım. Yok. Evet, gördüğünüz gibi Batacağız. <laughs> Batacağız. Bu güzelliklerin yitmemesi dileğiyle diyerek bitireyim. Hoşça kalın. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.